Evet dostlar, merhaba. Kehanet kağıtlarım önümde. Bakalım bugünkü aklımdaki kişiyle ilgili hangi detayları bizlere gösterecek? Bu çok önemli. Bizlere yol gösterilmesi gerekiyor. Görmediğimiz noktaları görmemiz gerekiyor. Yalnız bazı mesajlar alıyorum. Lütfen, evet, narin bir melek. Narin'le ilgili bir açılım yaptım, sildim, tekrar yayınladım, sildim, tekrar yayınladım. Ee, daha da ben konuşmak istemiyorum. Şu an söylediklerim yaşanıyor zaten. Ee, biz yine aklımdaki kişiye geçelim. Daha sonrasında burçları da yapacağım tekrardan. Bakalım, evet, koşulsuz sevgi. Öncelikle sevgili dostlar, burada aklımdaki kişi her ne hata yaparsa yapsın, burada kabul etmiş olduğumuzu gösteriyor. Ve siz de sevilmek istiyorsunuz. Belki de burada bakacak olduğumuz bir platonik aşk bile olabilir. Evet, başlıyoruz koşulsuz sevgimize. Her ne yaşamışsa yaşamış aklımdaki kişi. Size kızmış olsa dahi, ailesiyle bile sorunlar yaşamış olsa dahi, belki yalan söyledi, belki farklı durumlar da var. Yine de siz onun yanındasınız. Hem de her şekilde. Ona mümkün olduğunca adil davranma çabası içerisindesiniz. Çünkü onunla beraberken kendinizi güçlü hissediyorsunuz sevgili dostlar. O da gücü çok seviyor, anlaşılmayı çok seviyor. Özellikle şu dönemlerde enerjisi inanılmaz boyutta yüksek. Nerede ne yapacak olmuş olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Yaşamış olduğu sorunlar onu fazlasıyla güçlendirmiş ve ileriye doğru adımlar atmış. Evet, siz onunla yaşamış olduğunuz problemlerden sonra yine de onu seviyorsunuz. Yani burada tekrar bir koşulsuz sevgi. Onun yanlışlarına rağmen oturup onu bekleme taraftarsınız. Çünkü size vermiş olduğu sözler var. Size vermiş olduğu emekler var. Belki şaşırdınız, duyacak olduğunuz bazı hareketler ve dedikodular da söz konusu. Bunların da etkisi altında kalmışsınız şeklinde gösteriyor. Evet, size ulaşmak isteyecektir kendisi. Sizinle görüşmek isteyecektir kendisi. Zaten siz de haber bekliyorsunuz ve o kadar eminsiniz ki size tekrar geleceğinden sevgili dostlar. Şimdi buradaki kağıdımda hemen göstermek istiyorum. Bakın.
Koşulsuz sevilmek istiyorsanız her gün ya Said esmasını yüz doksan kez. Bakın bunları veriyor bu kağıtlar, bu rakamlar biliyorsunuz ki anahtar. Çünkü siz koşulsuz seviyorsunuz. Her ne olursa olsun yapmış olduğunuzun karşılığını beklemiyorsunuz. Ve aynı şeyi siz de karşınızdakinden, özellikle aklımdaki kişiden bekliyorsunuz olarak da rahatlıkla söyleyebilirim. Birbirinizi hissediyorsunuz. Bu çok önemli. Aranızdaki bağın daha tam net kopmamış olduğunu gösteriyor. Bundan dolayı siz emin bekliyorsunuz. Ama bir türlü iletişiminizde güçlenme yok. İlişkimizde denge yok. Bu çok önemli çünkü saati saatine uymayan bir aklımdaki kişi var sevgili dostlar. Burada yine her defasında beklemek zorunda olan sizsiniz. Ama onun varlığı bile size yetiyor. Ne kadar değişik değil mi? Yani onun nerede olduğunu bilmek, onun ne yaptığını biliyor olmanız bile size mutluluk veriyor. Onu olduğu gibi kabul etmişsiniz. Her şeyiyle, tüm kusurlarıyla. Onun için görüşmeler de yapabilirsiniz. Bazı ortak tanıdıklarınız da söz konusu. Fakat kendisi şu an bir bekleme döneminde. Bu bekleme dönemi onun aydınlanma dönemi olacak. Ne istediğini daha iyi bilmesi için birazcık daha kendi halinde kalması gerekiyor. Herhangi bir hareket yapmadığından dolayı aldatılma şüphesi varsa eğer şu an onu kaldıralım. Evet, burada benim söylediklerimle uyumlanıyorsanız sevgili dostlar lütfen dediklerime dikkat edin. Ama koşulsuz sevgi istiyorsanız sevdiğiniz kişiden lütfen verilmiş olan esmayı da okuyun derim ben. Bir deneyin bakalım ne kadar güzel mucizeler yaşayacaksınız. Bizler denedik, bu mucizeleri yaşadık. Ve burada benim amacım sizin fedakarlığınızın karşılığı güzel bir fedakarlık olsun. O zaman gerçekten tam anlamıyla da mutlu olacaksınız. Çünkü onu olduğu gibi seviyorsunuz. Bu çok önemli biliyor musunuz? Değiştirmek yok. Onu beklemek var. Onun gücüne güç katmak. Derler ya, her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. Burada sanki siz, beni izleyen abonelerim, şu an bu videoya denk gelmiş olan abonelerim, bu sizsiniz.
Ve kendisiyle görüşeceksiniz. Güzel zamanımız, güzel bir zaman dilimimiz söz konusu olarak gösteriyor. Fakat şunu unutmayalım, aklımdaki kişi epeyce bir cesurlaşmaya başlamış olarak gösteriyor. Her an yanlış bir karar alıp yanlış bir hareket edebilir. Bir işle alakalı veya başka bir kişiye yalan söyleme ya da size yalan söyleme. Buna da çok dikkat edelim ve emeklerimizin boşa çıkmasını istemiyor isek sevgili dostlar, kader çarkımızda aklımdaki kişiyi beklerken yapayalnız yaşlanmak istemiyorsak lütfen temkinli ilerleyelim. <coughs> Evet, çok özür dilerim, mevsimin azizliği, biraz üşütmüşüm. Evet, eğer yalnız kalmak istemiyorsak bu uyarılarımızı da dikkate alalım, olur mu sevgili dostlar? Aklımdaki kişi sizinle ilgili şunu düşünüyor. Gerçekten iyi ve güçlü, her ne olursa olsun benim yanımda olan bir partner, bir aşık bu sistemde düşünüyor. Bunun için ara ara sizi üzmüş olduğunu gösteriyor. Yani bazen istediği şekilde lafın nereye gittiğini bilmeden de davranmış olduğunu da gösteriyor. Yani rahatlıkla bakın, buradaki bu ayrıntıları kaçırmıyorum. Bunlara da çok dikkat etmekte fayda var. Yani bu açılım şunu gösteriyor. Karşımdaki kişi veya aklımdaki kişi her ne yaparsa yapsın, ben onu seviyorum. O da beni bırakmıyor. Çünkü sizin sevginizden fazlasıyla emin. Ama şöyle bir durum var. Aklımdaki kişiye karşı biraz değişimler oluşacak duygularınızda. Çünkü yeni insanlarla tanışmanız var. Buna dikkat edin lütfen. Bu yeni insanlarla tanışıp yeni şeyler öğrendiğiniz zaman gerçekten hayatınızda ve duygularınızda değişimler olacak. O zaman aklımdaki kişiye karşı duygularınızı tekrar bir ölçüp tartacaksınız şeklinde gösteriyor. Aklımdaki kişi de bu arada çok cesur. Çok dikkat edin. Eğer aklımdaki kişiden ayrılıp başka birisiyle görüşmek istiyorsanız önce aklımdaki kişiyi tam anlamıyla hayatınızdan çıkartmanızda fayda var. Sorunlar yaşatır çünkü. Kendisi çok cesur, ataklarda bulunuyor ve bazen siz hareketlerini önceden hesaplayamıyorsunuz.
Ve kendisi size şöyle bir mesaj gönderiyor. Ben cesurum, sen de biraz cesur ol. Çünkü sizin kurallı olmuş olduğunuzu da düşünüyor aynı zamanda. Kararsızlığını bırak ve hayata benimle beraber adım at dediği anda lütfen kural dışı veya e, onun kurallarına göre hareket etmeyin. Çünkü aklımdaki kişi size değer veriyor ama bu değeri siz kendiniz düşürmeyin. Çünkü koşulsuz olarak onu sevmiş olduğunuzu biliyor. Önce verilen esmayı okuyun. O da sizi koşulsuz sevsin. Çünkü siz de değişeceksiniz. Aklımdaki kişi değişmeyecek. Buradaki aradaki en büyük fark bu. Ne istediğinize dikkat edin lütfen. Sonra pişman olmayalım.